Hasan dişlerine tel takılacak.
Hı
Heyecanlısın.
hı.
<laughs> Tellerden sonra göreceğiz seni. Hasan dişlerine şey taktık. Yukarıya yapmıyormuş. Demek seninki tek aşağılar gerekli.
Hı hı. Ama buradan gel yukarı gidiyor.
Demek o düzelir kendisi. Dişlerimize tel taktık. Şimdi eve gidiyoruz. Herkese tekrardan merhaba. Bugün Hasan'ın dişlerini, tellerini taktıktan sonra yolda gelirken de kabak aldım. Biliyorsunuz yıl şeydir artık Halloween Cadılar Bayramı dönemi, burada kabak çok, şimdi çok var. Varken de değerlendireyim dedim. Bir tatlı yapmak istedim. Deneme yapıp. Küçük bir tane aldım. Öyle çok büyük bir şey almadım bize kadar. Şöyle tatlı yapmak için tabağa böyle doğradım. Üstüne de şeker ekledim. Bir e, şey su bardağı kadar. Suyunu kendisi bıraktı. Hiç su eklemedim. Böyle fırınlayacağım. Kendi su şeyinden kaynayacak. Fırınlayacağım. Böyle işte böyle bir tatlı olacak. Tahinle, tahinle cevizle de servis yapılıyor. Kabak tatlısı. Bakalım inşallah güzel olur. Şimdi fırınlamaya geçiyorum. Açayım fırının şeylerini. Şöyle iki yüz derecede. Hiç su eklemedim. Kabuklarını soydum, doğradım. Üstüne sadece şeker ekledim. Yani bir su bardağı kadar şeker ekledim diyebilirim. Üstüne böyle tam böyle eledim. Orayı çekmeyi unutmuşum. Hı. Fırınımın şey, lambası da bozulmuş. Böyle yüksek derecede pişsin. Bakalım nasıl olacak. Bir saat kadar da beklettim e, şey pişirmeden önce. Böyle sularını bıraktı. Biz zamanın var, zamanınız varsa birkaç saat bekletebilirsiniz yani. Hatta bir gün önceden yapsanız daha da güzel olur bence. Öyle. Vallahi şimdi bir çay içeceğim. Çay hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi çayımızı içelim. Tevfik de Bahar dizisini izliyoruz. Biz onu <laughs> Bahar dizisini çok seviyorum. Bahar dizisine şimdi geçiyorum. Bugün Bahar'ın günü. <laughs> Tatlının altını kapattım. Biraz soğudu. Kendi kendine şeyde. Ay bu benim şeyde biraz böyle terletiyor. Kendi kendine güya temizliyor. Böyle terletiyor şey içini. Daha sıcak. Ondan Alayım. Hı. Şöyle göstereyim. Pişti. Bilmiyorum, içinde çok şerbet kaldı böyle olunca da. Servis alırsam herhalde böyle güzel olur. Daha sıcak. Biraz soğuyup tahinle, cevizle güzel olacağını düşünüyorum. Tadı iyidir herhalde. Pişir, pişti yani tamamen. Şöyle pişmiş. Bu kadar basit. Tahinle, pekmezle servis yapılıyor. Servis tabağına alınırsa da güzel olur herhalde. Hiç su koymuyorum. Ben yıkarken belki su içinde kaldı. Hiç ben su koymadım. Böyle oldu. Demek ki çok su bırakıyor kabak. Şöyle sak şey aldım. Küçük bir kap aldım. Bunu da demek pişirseymişim daha iyi olurmuş. Neyse, bunun içine aldıktan sonra biraz daha iyi göründü. Daha <laughs> derli toplu göründü hiç olmazsa. Tahinim de var. Ceviz üstüne serptim. Böyle büyük büyük doğradım. Çok ufaltmadım. Tahinle beraber servis yapacağım. Tahin de yağı yukarı çıkmış, şey aşağıda kalmış tahinler. Onunla servis yapacağım. İnşallah güzel olmuştur. Şöyle tabakla, ay kaşığım kaşıkla servis yapayım. Tifiye vereceğim bunu. <laughs> Şunu bundan da biraz dökeyim, biraz daha. Üstüne de tahin. Ama tahini karıştırmayalım. Vallahi tahinlikten çıkmış gibi aşağı doğru inmiş tahinleri. Şöyle biraz karıştırdım. Olduğu kadarıyla. Birazcık daha katayım. Nefes görünüyor. Şöyle göstereyim. Allah Allah olmayanlara da versin, ne diyeyim. Arka bahçenin son hali arkadaşlar. Biraz daha toparladık. Şu araları bezle doldurdu eşim. Buralar kurusun, şu olsun, tam otursun. Temizlik yapılacak. Her yer toz. Bunlar da yer elmalarımız. <laughs> Birkaç tane yer elması orada oldu. Çıktı, çıkarttık. Bugün hava esiyor. İş, okula gideceğiz. Hasan tabi gidemiyor dişlerden dolayı. Biz hemen hızlıca çıkalım şimdi. İş, ben işe gidiyorum. Çocuklar okula gidiyor. Çocuklar okula giderken de Hasan dişlerinden dolayı gidemiyor. Diyor, şimdi yeni yapıldığı için ağrıyor diyor. Dün gitti ama bugün gidemiyor. Bakalım nasıl olacak.
Umarım kolay bir süreç geçer. Bu diş teli de e, işte sıkıştırıp şekil vereceği için galiba zorlayıcı bir süreç olacak. <laughs> Şimdilik yine görüşürüz. Biz çıkalım.